Şairin Rehberi 2010 bu hafta Usuldan Bir Hüzün adlı kitabıyla Cevat Turan'ı konuk ediyor. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Rica ederim.
Usuldan Bir Hüzün'le başlıyorum. Böyle bir kitabınız var. Pek de dergilerde gözükmemenize rağmen insanlar sizi dergilerden falan pek tanımıyorlar ama kitabınız vasıtasıyla sizi tanıyan tanıyor. Sizin şiirleriniz gerçekten de çok içten, doğal sembollerle kurulmuş şiirler. Ben şunu soracağım size. Bu şiirlerin kaynağı, kökü nereden geliyor?
Tabii ki yaşamımızdan, yaşamımızın tüm imbiğinden süzülmüş olan en damıtılmış ve en öz kısmıyla ilgili esinlendiğimiz yaşamımızın en net kısmıyla ilgili duygularımızdan kaynaklanıyor. Şiir yazmak yaşamımızın bir parçası elbette ama ben şiir yazmaktan dolayı keyif alıyorum. Ben kendimi
Ama şey soracağım.
neredeyse tanımadan önce şiir yazmaya başladığımı düşünmeye başladım. Ve şiir yazdıkça da daha çok fazla kendimi tanımaya başladığımı anladım.
O zaman şöyle mi? Ben aslında şiir gibi yaşıyordum zaten. Acısıyla, hüznüyle. Böyle bir hayat vardı. Daha sonra bunları cümlelere mi dönüştürdüm?
Yani zaten aslında herkes biraz şiir gibi yaşıyor ama yaşadıklarımızın farkında olmayla ve sözcüklere dökmekle ilgili bir olay. Herkesin içinde bir miktar şiir yazma duygusu tabii ki var. Ama şiir yazmak denilen şey biraz da şiirin üzerinde şiir bilgisi, şiir aritmetiği doğrultusu içerisinde çalışmakla da biraz ilgili bir olay. Yoksa herkes şiir yazıyor. Türkiye'de daha da çok fazla duygusal bir toplum olmamız nedeniyle şiir yazan çok fazla insan var <laughs> galiba.
Mutlaka, mutlaka. Ya aslında
Anadolu'lu biri olmanın, Anadolu bireyi olmanın getirmiş olduğu bir hüzünle belki de bu daha çok fazla belirleyici oldu.
Cevat Turan'a şiir yazdıran şeyler nedir dediğimde, neden şiir yazdınız? Yani <clears throat> bu soru çok önemli bir sorudur aslında. Yani durup da keyif almak için değildir mutlaka.
Valla keyif almak için değil elbette. Topluma ilişkin, dünyaya ilişkin duygularımı ve dışa vurumlarımı ifade etmek amacıyla Yazmaya başladım ben şiiri. Bir dönemde dünyayı değiştirmek amacıyla diye kendimizi ifade ediyorduk ama dünyayı değiştirmekten öte misyonlarının da olduğunu görmeye başladık şiir yazdıkça. O anlamda şimdi neden yazıyorum diye baktığım zaman aslında kendime kaçmak, içe dönmek, sığınabildiğim bir saçak altı, güncel sorunlardan ve ya da yaşamın bütün acılarından, hüzünlerinden sığınabilecek bir yer bulmak, mutlu olabileceğim bir çatı altı olarak görüyorum ben şiir yazmayı. Gerçekten de şiir yazdığım zaman kendim olduğunu düşünüyorum. Kendi hayatımda başarılı sayabileceğim bir işle ilgili iş adamı geçmişim var. İş adamı olma sıfatını yaşıyorum.
Evet.
Ama şiir yazmanın tadını yaşamımda hiçbir şeyde almadığım kadar keyif veren bir şey bana.
Ve sonuçta Cevat Turan bu şiirlerinin, şiirin ya da bu algılama genişliği, bu sözcüklere hayatını ve yaşamını ve kent sıkışmışlığının içerisinde kendisini dizelerle, şiirle ifade ederken ya da kendini anlatırken bunun esas gelme noktasının, çıkış noktasının sizin geçmişte yaşadıklarınızla ki mutlaka ilgisi var. Mesela öyle diyebilir miyiz?
Şimdi tabii ben şiirlerime şöyle bir dönüp baktığım zaman aslında bütün şiirlerimde geçmişimin olduğunu görüyorum. Geleceğe ilişkin bir şiir yazdığımı hiç görmedim. Hiçbir şiirimde gelecek umutlarıma ve beklentilerime ilişkin bir şiir yok. Bütün şiirlerimdeki objelere ya da imgelere ya da hayal gücüne baktığım zaman çocukluğumdan başlayarak, yani köy hayatındaki yaşamışlıklarımdan, tecrübelerimden, acılarımdan, hüzünlerimden başlayarak bugüne kadar düne dair birçok şeyleri yazdığımı görüyorum. Düne dair birçok görünümler ve duyguları ifade ettiğimi görüyorum. Ama bütün bunların hepsi geçmişe bir özlem olarak değil, aslında geleceğe de ışık tutan, geleceğe de beklentileri içeren birçok dizeleri olduğunu görüyorum.
Kesinlikle.
İddialı şeyler söylemek istemiyorum bu konuyla ilgili.
Tabii.
Çünkü ben şair değilim. Şairlik mertebesi daha başka bir şey.
Bir yolculuk olsun.
Bir yolculuk. Ben bu işi, evet, böyle bir iddiam asla ve kesinlikle yok.
Kimse ben şairim ya da şu şair. Ama şey söylediniz mesela, köy dediniz. Ben hemen şu geldi aklıma. Çünkü ben de köyde büyüdüm. Çocukluğum köyde geçti. Hep bir kuytum vardı benim. Hayal kurduğum bir kuytu. Sizde var mıydı öyle bir
Vardı. Ben de çobanlık yaparken hep böyle hayal kurardım ve hayal kurduğumda birçok kahramanlıklar kurardım kafamda.
çobanlık nasıl yani?
Yani çobanlık yapıyordum ben köydeki hayatımda, çocukluğumda çobanlık yapan bir adamdım.
O yüzden o çobanlık yaparken de sürekli hayal kurardım. Birçok hayallerim olurdu. Kahramanlar yaratırdım. Yani hayal kurabilme dürtüsü ya da hayal kurabilme, soyutlayabilme düşüncesinin belki de o yıllardan beri bugüne kadar geldiğini düşünüyorum. Çünkü soyutlayabilme gücü olmayan bir kimsenin şiir yazabilme derinliğine ulaşmasının olanaklı olmadığını düşünüyorum.
Şu var o zaman değil mi? O koyun, o doğanın içerisinde her şeyi görürken bir de göğe bakma alışkanlığınız da başladı değil mi? Evet.
Yani her şeyi tanıyorsunuz, göğe bakıyorsunuz, bulutların hareketlerini tanıyorsunuz, yağmurun geleceğini tanıyorsunuz, mevsimleri tanıyorsunuz, gök gürültüsünün izlerini biliyorsunuz, ağaçların yeşilliğini, ağaçların renginin değişimini yakına takip ediyorsunuz. Kelebeklerden karıncaya kadar, tırtılın dönüşmesinden koyun melemesine kadar.
Mesela orada hayaller kurdunuz. Tabii ki dağlarda, o doğanın içerisinde bir ağaç nasıl büyüyorsa, bir ot nasıl büyüyorsa ya da bir kuzu doğduktan sonra nasıl büyüyorsa siz de o şekilde doğanın bir parçası olarak, insan olarak tabii ki farklı düşünceleriniz var, hayalleriniz var insan olarak. Bu hayalleriniz, oradaki kurmuş olduğunuz hayallerinizi hayata denk düşürdünüz mü?
Ben hayatımda, yani çocukluk yıllarımda tüm onların hepsini yaşadım. Yani o anlamda çocukluk yıllarımda doğayla ilgili iç içe olma durumunu elbette yaşadım ama şiirlerimde kullanma durumuna gelince elbette kent yaşamında bunların büyük bir bölümünü şehir yaşamında yaşamanız mümkün değil. Çünkü bugünün dünyasında ve bugünün yaşamında kendimize yabancılaştığımız bir yaşam biçimiyle karşı karşıyayız. Belki de şiir benim açımdan yabancılaşmama çabasının bir ürünü olarak ortaya çıkıyor kendimle ilgili. Ama şiirlerimin büyük bir bölümünde ben doğayı, doğayla ilgili materyalleri, doğayla ilgili objeleri zaten çokça kullanıyorum. Belki de evet, kendimi kentin içerisinde elbette doğayı getirip yerleştiriyorum.
Kentin içine doğayı getirdiniz şiirlerinizde, evet.
Yani kentin içindeki yalnızlığın, kargaşanın, sislerin, kentin içindeki yabancılaşmanın içerisinde doğanın birçok objelerini şiirlerimde kullanarak aslında ona yaşam vermeye çalışıyorum. Ya da kendimi o şekilde bir kaçış noktasının bir yerinde olarak görüyorum. Ama bu objeleri kullanırken elbette doğaçlama bir şiir kültürü içerisinde değil, elbette şiiri bilmekle ilgili de bir çalışmanın imbi ve damıtılmış olarak ortaya çıkıyor.
Tabii sizin şiirlerinizde de zaten ben Kitabınızı okuduğumda, ayrıca da kitabınız bir özenle yapılmış bir kitap. İçini, mizampajını, her şeyini zannediyorum siz kağıdına kadar.
Evet. Ben titiz birisiyim. Yani yapmış olduğum her şey hayatımda yapılacaksa en iyisinin yapılması gerektiği felsefesine sahibim. O nedenle kağıdın kalınlığından yazı karakterinin ne olması gerektiğine kadar, kapaktan kapak dış kısmına kadar her şeyi özenle takip ettim. O anlamda kaliteli bir kitap olduğu söylenebilir. Biçim itibariyle, içerik itibariyle kalitesini ben değil bırakalım.
Evet.
<laughs> Okuyucular bunu karar versinler ama kitabın çok iyi tanıtıldığını düşünmüyorum. Ben bunu üzerine vurgu yapıyorum.
Biz de zaten
Kitap çok iyi tanıtılamadı ve hak ettiği bir tanıtma noktasında da olmadığını düşünüyorum.
benim de size getiren şeylerden bir tanesi de zaten kitabın içindeki şeylerin, şiirlerin, hatta bir anda birkaç arkadaşıma da aynı şiirlerinizden gösterdiğimde ya niye bugüne kadar biz <laughs> duymadık bu şairi falan dediler. Biz de bir vesileyle bu vesileyle de belki biraz sizi tanıyacaklar.
Çok teşekkür ediyorum ilginize.
Yalnız şeyi söyleyeceğim. Tabii biz tam böyle köy kent derken biraz önceki sohbetimizde bir şiirle kentle şehri buluşturan ve o yalnızlığı ve hüznü yaşatan şiirlerinizden bir tanesini almak isterim eğer.
Yani benim şiirlerimin büyük bir bölümünde tabii yalnızlık var ama son zamanlarda yazdığım uzun olan izleyicileri de sıkmayacak bir şiiri okumayı isterim. Biraz da nostalji içeren, biraz da politik içeriği olan bir şiir bu. Çünkü bugünün Türkiye'sinde yaşadığımız zaman 1980 öncesinde Türkiye'yi ve dünyayı değiştirmek isteyen idealist insanlara ne kadar çok fazla ihtiyacımızın olduğunu bir kez daha görüyoruz.
Evet.
Ve nerede bu insanlar diye kendimizi hep sorguluyoruz. Nereye gitti bu insanlar? Dünyayı değiştirmek isteyen, ülkemizi değiştirmek isteyen, güzel geleceğe taşımak isteyen, aydınlık yarınlara taşımak isteyen insanlar nerede diye sorguladığımız nostalji de içeren bir şiir var.
Evet. Zevkle dinleyeceğiz efendim.
Eğer arzu ediyorsanız sizi sıkmazsa o şiiri okuyayım.
Büyük bir zevkle.
O bizlerdik. Sabrın büklümlerine bırakırken kendini intihar eden yanlışlar yaşadık yalnızlığın gömüt taşı odalarında. Kendimize yaptık patikaları düş ve gerçek arasında. Gidemedik. Böğürtlenler topladık sonra çocukluğumuzun sokaklarından. Yiyemedik. Bir kavgayı tanımlar gibi seviştik bizim olmayan sokaklarda.
Duvarda eskimiş bir afiş direncinde tanıklık ettik. Kavgada ilk önce düşene. Bir el yazısı idik pencerelerin altını süsleyen ve her sabah üstü çizilen, görülmedik. Her birimiz delikanlı, genç kızlardık umudu sokaklarda rüzgarla paylaşılan. Türküler söylerdik doğmamış çocuklarımız için bozuk notalarımızla. Korkak ve saklı aşklar yaşadık hiç gelmeyecek olana. Ezberlendik. O bizdik. Ben, sen, hepimiz. Hiç büyümeyecek ağacın tepesindeki elmanın yasını tutardık kızardıkça güneşin alnında. Kayıp birer mektuptuk adresi olmayan. Bir kum tanesiydik denizin köpüklerinde kaybolacak. Tozlu uzun patikalardık hiç gidilmemiş. Belki de başaklanmaktan korkulan her birimiz şaraba durmuş kara üzüm tanesiydik. Derilmedik. Şimdi boynu bükük kaldı o badem ağaçları gidilmeyi bekleyen uzak tepelerde. Sesimiz kaldırım taşlarının sayısından çok yerlerde sürüklenen bir yaprak kaşırtısıydık. Ezilmedik. Bir boyacı çocuğun gırtlağında düğümlenen yarı umuttuk ekmek parası için. Biz umuttuk. Yarı aydınlıktık. Belki henüz çocuktuk. Taşra kasabalarının pazar yerlerinde çarşaflı kadınlara destanları okunan acıklı bir hikayenin kahramanı olarak kaldık. Saman sayfalarına yazıldık, unutulduk. Biz onlardık. Her gün dünyayı yeniden kuran ve sonra dipçiyi alnına yaslayıp oturup ağlayan ülkesiz kahramanlardık. Sürülmedik. Uzansak ay ışığını yakalayacak ve o görsün diye şehrin üstüne tıkacak kadar romantik çocuklardık. Sonra sevgilinin dizine koyup başımızı terk edilmekten korkup sessizce ağlayandık. Biz o çocuklardık. Yaramazdık, huysuzduk, açken ekmeğimizi paylaşandık. Biz hala öyleyiz, akıllanmadık. O küçük kasabanın duvarlarında hüzünlü birer yağlı boya üstüne sloganlar olarak kaldık. Ve biz büyüdük. Biz büyüdük ve silindi mevsimler. Geçtikçe ayak izlerimiz. Karlar yağdı sokaklara çizdiğimiz şarkıların üstüne. Yaprağımız kurudu. Kim bilir nerede şimdi o güzelim insanlar, hep birlikte mi büyüdüler? Ya da yağmurlara kapılıp yeniden yeşermek için sürüklendi mi toprağa? Biz neredeyiz? Siz neredesiniz? Nerede ölümsüzlüğü avuçlarında anıtlaştıran o yaramaz çocuklar? Kim bilir hangi toprakla, baharla birlikte patlamaya duracaklar? Filizlendik diye biten bir şiir.
Çok teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık hakikaten. Tabii uzun şiir yazmak zordur. Da bayağı bir
Ben bunu aslında düz yazı olarak yazmak istiyordum ama düz yazı benim aslında şiir tarzımın, şiir Modelimin dışında bir şiir bu. Ben bunu düz yazı olarak başlamıştım. Birdenbire şiire dönüşüveren bir akışkanlığı oldu.
Yani
Aslında yarı düz yazı, yarı şiir konseptinde de düşünmek mümkün.
Usuldan bir hüzün yaptım diyorsun. <laughs> Bu değil tabii, o başka bir kitabınızın çalışması.
Evet.
Yani bu kitapta da yine size ben okuyabildiğim kadar bir şiir okuyayım, sizin şiirinizi. Yapraklarla uzansam dökülür gökyüzü. Hangi mevsimi anlatsam yitik hüzün rüzgarı yüzün nerede? Gece çığlıklarla büyür avuçlarımızda. Kentler adını bilmediğim gözlerin, konarım kirpiklerine çıplaklığımla. İyi mi oldu bilmiyorum. <laughs> Böyle bir şiir okudum yani. İlk kez okudum tabii ki ben. Yani ezberlemedim böyle.
İzleyicilere sormak lazım. Olsun. Doğaçlama iyidir.
Usuldan Bir Hüzün kitabınızı çıkardınız. Onun tanıtımları, dağıtımı ile ilgili tabii ki her şiir kitabının çıkış ve dağıtımla ilgili sorunları var tabii ki. Yani onlar oldu. Şimdi bundan sonra yeni bir kitap çalışmanız var. Değil mi?
Evet, yani ikinci bir şiir kitabımı ilkbaharda çıkartmak arzusundayım. Aslında karar veremiyorum. İkinci kitabımı bir öykü kitabı mı yapmalıyım yoksa, çünkü öykü dosyam da hazır gibi, ikinci bir şiir kitabım olmalı diye, ama ikinci şiir kitabı daha hazır görünüyor şu anda.
Öykü de var.
Öykü de var, evet, bir öykü kitabım da hazır gibi duruyor.
Evet.
Bakalım.
Öykü kitabı, yeni şiir kitabın belli mi şeyi?
İsmi belli değil henüz daha. Ama ilkbaharda çıkartmayı arzu ediyorum.
İlkbahar geldi şurada, ne kaldı ki ilkbahar?
Mayıs gibi aşağı yukarı. Mart, Nisan, Mayıs.
Mayıs gibi.
Mayıs, Haziran gibi çıkartırız.
İlkbahar içinde.